Bir zamanlar küçük bir kasabada yaşayan minik Mert adında sevimli bir çocuk vardı. Mert oyun oynamayı çok severdi ama hayvanlarla pek ilgilenmezdi. Bir gün yağmurlu bir havada okuldan dönerken köşe başında tir tir titreyen küçük bir kedi gördü. Kedinin tüyleri ıslanmış, gözleri üzgün bakıyordu. Mert önce tereddüt etti ama sonra annesinin ona her zaman söylediği söz aklına geldi. Hayvanlar da tıpkı bizler gibi sevgiye ve ilgiye ihtiyaç duyar. Mert kedinin yanına oturdu ve onu yumuşak sesiyle çağırdı. "Merhaba küçük dost, üşümüşsün sanırım. Seni biraz ısıtabilirim." Küçük kedi usulca Mert'in yanına sokuldu. Mert çantasından mendilini çıkarıp kedinin tüylerini kuruladı. Sonra annesine danışarak kediyi eve götürdü. Annesi Mert'in bu iyiliğini takdir etti ve ona kedilere nasıl bakılması gerektiğini öğretti. Günler geçtikçe Mert ve kedi en iyi dost oldular. Mert artık sadece oyun oynamıyor, aynı zamanda minik dostuna sevgiyle bakıyordu. O günden sonra sokaktaki diğer hayvanlara da yardım etmeye başladı. Ve Mert anladı ki sevgi sadece insanlara değil, tüm canlılara verilmesi gereken en güzel duyguydu. Masallarımızın devam edebilmesi için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen.